Yavrularım, hayırlı günleriniz olsun. Bugün de Müfide teyzeniz size dolmaiçi yapıyor. Turşuyla yemek için, biliyor musun? Soğansız gerçi olmaz. Soğan da kesin yanına. Soğanımı bak böyle öldürdüm. Bol soğan bak, bol soğan öldürdüm. Doğradığım şu patateslerimi de bak görüyorsunuz mu yavrum? Bu biçim doğran. Heh, onu da şimdi içine koyuyorum. Bol patatesli. Şimdi <laughs> gülüyorum bari. Şimdi dersiniz ki Müfide teyze bu kadar dolmaiçiyi kime yapıyor dersiniz. Ben size hiç söylemeden durabilir miyim? Şimdi dolmaiçi istediler benden, birine götüreceğim. Kalabalık bir yere götüreceğim yavrularım. Onun için ne diyeyim, ben kimseyi üzmek ister miyim yavrularım? Yok. Onun için şimdi böyle çok yapıyorum. Onlara götüreceğim. Afiyetine yesinler. Soğanımla patatesimi de güzel ettim. Bak kızartmıyor, patates kızarmıyor da yumuşar gibi oluyor. Şimdi salçamızı koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Biber salçamız, domates salçamız. Tamam, şu şurada dursun yavrularım. Şimdi içine karabiber, kimyonumuz, pul biberimiz, tuzumuz. Şimdi bak ortasını, patateslerin ortasını açtım kulaklığımın. Şimdi böyle güzel bir çeviriyorum. Salçamızın kokusu çıksın. Ha, şimdi karıştırıyor. Yedirmeden korkma değil mi yavrularım? Yedirin. Ne varsa eliniz gücünüz neye yetiyorsa yavrularım benim. Ben çok seviyorum yedirmeyi. Bak salçamı da güzel çevirdim. Misler gibi yavrum kokusu çıktı. Kaynattığım çaydanlıktaki suyumu üstüne boşaltıyorum. Bak patatesinden de azıcık kaynattım. Patates kıtır kıtır ağzınızda gelmesin. Şimdi yıkadığım dolmaiçimi yavrularım şöyle her tarafına gelmek için şöyle şöyle ediyorum. Larp ederek bir yerden boşaltmıyorum yavrularım ha. Denelerini her tarafına gelecek şekilde şöylece dolandırayım yavrularım. Yazdan kuruttuğum dereotum. Oh misler gibi. Reyhanım. Dereotsuz, reyhansız olmaz melek kuzuları. Maydanozumu da koyuyorum şimdi. Bak maydanozumun hepsini koymuyorum. Şimdi bu, şu yarı kalan da yüzüne Allah nasip edersin inşallah. Şimdi bundan bir güzel harman ediyorum. Bak şimdi yavrularım bunlara dikkat edin. Dolmaiçi piştikten sonra böyle karışılmaz, pilav gibi olmaz. Şimdi ne diyorum bakın şimdi şu denelerini şöyle şöyle kenarlarına doğru itiyorum. Ha, ha, tamam. Şimdi bu kadar. Böyle yaptım ya yavrularım, tamam. Bitti. Daha hiç karıştırmayacaksınız. Bu yeşilliği, beyazları çıkıp da bu yeşilliği içine girmeyecek. Onları hep sana size göstereceğim, tamam mı? Bak gördüğünüz gibi dolmuşuma bak. Altını karattım ama tıkır tıkır kaynıyor. Domateslerine bak. Domateslerini de sonradan koyuyorum biliyor musun? Böyle renk versin, güzellik versin, görünümü güzel olsun. Şimdi de şu ayırdığım maydanozumu bak böyle üstüne böyle sepiyorum. Ha, görünümüne çok dikkat edin. Ey mi melek kuzularım benim?
Keşke olsanız da gelseniz de size de yaparım yavrularım benim. Gelin beraber de şenliklice de yeriz yavrum. Aha, aha bak bitmişi bu işte. Hepinize afiyet olsun. Sizi çok seviyorum melek yavrularım benim. Oh!